Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kader sözcüğü iki gündür tartışılıyor. Ama ben e, izleyicilerimiz için Japonya'ya bir gitmek istiyorum. E, Japonya'da böyle bir felaket olduğu zaman, hatta bırakın felaketi, bir yolsuzluk, bir sorumluluğunu üstlenmesi gereken bir facia, bir kaza, herhangi bir e, toplumsal bir olay meydana geldiği zaman Japonlar nasıl hareket ediyormuş, Japonya'da neler yapılıyormuş ona bir baktım. Çok da bir şey yapmanıza gerek yok. E, internete girin, e, Google'a Japonya istifa yazın. Çıkan sonuçları yukarıda söylüyorum. Şimdi Japonya'da ilk çıkan sonuç Covid on dokuz krizi, başbakan istifa etti. Başbakan e, Yoshihide e, Suga istifa etmiş o zamanki dönemde. Sonra Japonya'da seçimi kaybeden muhalefet partisi lideri istifa etmiş iki bin yirmi birde. E, ardından Abe suikastı, biliyorsunuz e, eski başbakanlardan Abe Shinzo e, bir suikaste kurban gitmişti. Japonya Polis Teşkilatı'nın en üst ismi e, istifa etmiş. Nakamura Itaru. O da görevinden istifa etmiş. E, devam ediyor. İstifalar bunlarla bitmiyor. E, Japonya'da şirket ödeneğinden beş bin iki yüz dolar usulsüz harcama yaptığı için e, Asahi grubu, televizyon medya grubu, Asahi grubun başkanı Kamayama Keiji isimli bir kişi, daha doğrusu bir televizyoncu, yönet, televizyon yöneticisi e, istifa etmiş o da. E, şimdi e, devam ediyorum. Başka, e, Başbakan Suga'nın kabinesinden istifa edenler var. Başbakan istifa edince. Ondan sonra e, ardından gene e, devam ediyorum. Suga'nın istifası, Abe'nin ölümünden dolayı istifa. E, bir de bakan istifası var. Nedir? E, Adalet Bakanı Katsuyuki Kawa e, başarısız bulduğunu iddia ederek istifa etmiş. Bu daha ilk birinci sayfadaki istifa haberleri. Bakın yani Google'a Japonya istifa yazıyorsunuz. Arka arkaya dokuz tane istifayı son üç dört yılda e, yapmışlar. Şimdi istifa ne demek? İstifa şudur. Bir olayda bir sorumlu aranır. O sorumlu işin hem siyasi sorumluluğunu hem de idari sorumluluğunu üstlenir. Eğer sizin burada bir ihmaliniz varsa birebir sizin yapmış olmanız da önemli değil. Sizin emrinizdeki insanların, emrinizdeki kişilerin e, herhangi birisinin bir ihmali varsa siz istifa edersiniz. Türkiye'de artık istifa geleneği kalmadı. Yani Türkiye'de istifa müessesesi yok. Sadece iktidarla ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la anlaşamadınız mı affınızı istiyorsunuz. İstifa yok, affınızı istiyorsunuz. Yani onlar size hadi sen bırak diyorlar. Ama burada kriter tamamen e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve iktidarla olan durumunuza bağlı. Yani herhangi bir kriter söz konusu değil. Şimdi e, Cumhurbaşkanı e, Erdoğan ne dedi peki? Japonya'da istifa, Cumhurbaşkanı Erdoğan kader dedi. Amasra'da kırk bir insanımızı, kırk bir madencimizi toprağa koyduk, kara toprağa verdik. E, kömür madeninde ve bitmeyen, tükenmeyen onlarca kazadan birisini daha yaşadık. Çok e, büyük bir kazaydı. Hepsine buradan Allah Allah'tan rahmet diliyorum. E, kalanlara başsağlığı diliyorum e, ve e, yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Ama kırk bir madencimizi biz toprağa verdik ve Cumhurbaşkanı Erdoğan çıktı, biz kadere inanıyoruz dedi. Bu bir kaderdir dedi. Soma'yı hatırlayın. Soma'da ne demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan? Bu bir fıtrat demişti. Bu işin fıtratında bu var demişti. Şimdi özetle şunu demek istiyorum. Japonya ile bizi ayıran, ki sadece Japonya değil, Avrupa'nın çok çeşitli ülkelerinde de e, sorumlular e, sorumluluklarını yerine getiremedikleri zaman, işlerinde bir aksama olduğu zaman ve bir faciaya, bir can kaybına yol açtıkları zaman gereğini yaparlar. Gereği nedir? İstifadır. Türkiye'de istifa mekanizması kalmadı. Biz e, yaşadığımız her faciayı, her kazayı, bakın her kazayı Allah'a havale ediyoruz. Diyoruz ki bu işin doğasında var. Hangi yüzyılda yaşıyoruz? Hangi çağda yaşıyoruz? Bilim, teknoloji, e, işçi sağlığı, iş güvenliği ne boyuta geldi? Buna rağmen neden biz kırk bir canımızı kaybediyoruz? Hala bunların cevabı yok. Yani e, biz Japonya ile ve Avrupa ülkeleriyle e, karşı karşıya geldiğimizde biz onlar bizi kıskanıyor. E, biz, bizim onlardan ne eksiğimiz var, bizim fazlamız var dediğimizde dönüp düşünüp bakmamız gereken soru şudur. Onlarda neden istifa var, bizde neden kader?
Ee, önceden de kadere benzer bir yorum yapan e, Cumhurbaşkanı, Başbakan e, ülkemizde oldu mu?
Yani kader e, lafı bu AK Parti iktidarında çok daha sık kullanılıyor. Eskiden e, siyasi parti temsilcileri, genel başkanlar korkardı, biraz çekinirlerdi bu lafı kullanmaya. Çünkü e, medyanın e, tabii siyasi iktidar üzerindeki baskısı daha hissedilir bir baskıydı. Onun için e, sert eleştirilmekten çekinirlerdi. Böyle laflara girmezlerdi. Kamuoyunda büyük tepki oluşurdu. E, elbette e, insanın kadere inanıyorsa kaderinde olmuş olabilir. Ama siz öncelikle işçi güvenliğini sağlayacaksınız. Siz önce Pamukova'da, Çorlu'da e, artık dünyanın geride bıraktığı bir teknolojiyle tren kazalarına yol açmayacaksınız. Siz Soma'da, Amasra'da artık dünyada görülmeyen e, maden kazalarıyla yüzlerce işçinizi, Soma'da üç yüz bir işçi, e, Amasra'da kırk bir işçiyi kara toprağa koymayacaksınız. Bunu e, yaptığınız zaman, yani bu işçi güvenliğini sağladığınız zaman, iş güvenliğini sağladığınız zaman bu kazalar olmaz. Yani şimdi e, olan her e, yönetim zafiyetini, olan her iş güvenliği ihlalini Allah'a bağlayıp, kadere bağlayıp işin içinden çıkamazsınız. Elbette Allah'a inancınız, kadere inancınız yerindeyse buna inanabilirsiniz. Ama sorumlusunu da bulacaksınız. Eskiden ben hatırlamıyorum. Eskiden bunlar söylenmezdi. E, genel başkanlar, liderler, cumhurbaşkanları bu sözleri e, pek kullanmaya e, niyetli olmazlardı, kullanmazlardı, tepkilerden çekinirlerdi.